Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El Fil Suresi bir ile beş ayet. Bismillahirrahmanirrahim. yüz beş El Fil, yıkmak isteyen Ebrehe'nin fillerle hücumunu konu edindiği için bu adı almıştır. Kafirun suresinden sonra Mekke'de inmiştir. beş beş ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. birinci. Rabbin fil sahiplerine neler etti, görmedin mi? İkinci. Onların kötü planlarını boşa çıkarmadı mı? Üçüncü. Onların üstüne ebabil kuşlarını gönderdi. Dördüncü. O kuşlar, onların üzerlerine pişkin tuğladan yapılmış taşlar atıyordu. Beşinci. Böylece Allah onları yenilip çiğnenmiş ekine çevirdi. Bismillahirrahmanirrahim. yüz beş El Fil, yıkmak isteyen Ebrehe'nin fillerle hücumunu konu edindiği için bu adı almıştır. Kafirun suresinden sonra Mekke'de inmiştir. beş beş ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. birinci. Rabbin fil sahiplerine neler etti, görmedin mi? İkinci. Onların kötü planlarını boşa çıkarmadı mı? Üçüncü. Onların üstüne ebabil kuşlarını gönderdi. Dördüncü. O kuşlar, onların üzerlerine pişkin tuğladan yapılmış taşlar atıyordu. Beşinci. Böylece Allah onları yenilip çiğnenmiş ekine çevirdi. Sadak Allahu Azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.